Merhabalar herkese. Bugün Türkiye'nin en yeni nesil finansal teknolojiler çözümleri geliştiren Craftgate'in kurucusu Hakan'la birlikteyiz. Merhaba Hakan, nasılsın?
Merhabalar, selamlar.
<laughs> Ben de iyiyim, teşekkürler.
Gayet iyi, teşekkürler. Sen nasılsın?
Evet, Craftgate'i senden dinleyelim. Seni de tanımak isteriz öncelikle.
Memnuniyetle. Önceki Craftgate ne yapar, nedir onu kısa özetleyeyim. Craftgate'i biz aslında one-liner diye geçer yani pitchlerde tek kelimeyle. Hani tek entegrasyonla finansal özgürlük sağlayan bir platform. Şimdi bunu açmak lazım. Ne demek istiyoruz? Şimdi özellikle 2013'lerden sonra ödeme dünyasında ödeme kuruluşlarının çeşitliliğiyle birlikte inanılmaz alternatifler var. Şu an online ödeme alan bir firmayı hayal et. İşte bizim müşterilerimizden Boyner, Flo, E-Bebek gibi düşünebilirsin. Alternatiflere bakacak olursan 21-22 tane bankanın sanal posu var. Şu an lisanslı 74 tane ödeme kuruluşu var. Bunun yaklaşık 24-25 tanesi POS hizmeti veriyor. Cüzdanlar var, alternatif ödeme yöntemleri var, yurt dışı ödeme yöntemleri var. Yani inanılmaz çeşitli, geniş bir yelpazede ödeme çözümü var. Bütün bunları tek tek entegre etmesi gerçekçi değil, kolay da değil, ciddi maliyet. Yapsa bile bakımını, desteğini sürdürmesi kolay değil. Ve ciddi bir mali operasyon, idari operasyon var. Biz bunların tamamını çözen bir platform geliştirdik aslında. Craftgate 2007'den bu yana 6. nesil olarak inşa ettiğimiz, ki bir parantez açayım, benim kariyerimdeki 6. versiyondur ekiplerle birlikte. Kronolojik özetleyecek olursak 2007'de GittiGidiyor'un ödeme sistemini ben tek başıma yazmıştım. Zaten macera öyle başladı. Sonrasında silsile iPara, iyzico, Farmazon'un ödeme altyapısı. Son olarak Koç grubundan bir Merkez Bankası'ndan e-para lisansı aldık, Ödero. 5. nesil oydu. Son 2 yıldır da hayatımızda sadece Craftgate var. Craftgate online ödeme alan firmalara 6. nesil olarak geliştirdiğimiz tek noktadan, tek entegrasyonla bütün postları, ödeme kuruluşlarını, alternatif ödeme yöntemlerini ve yurt dışı ödeme yöntemlerini sunan bir ödeme geçidi. Ya da yurt dışında aslında bu Payment Orchestration diye geçiyor. Ödeme orkestrasyonu diyelim. Burada bir teknolojik çözüm aslında. Biz bir POS vermiyoruz. Kendimize ait bir POS'umuz yok. Para toplayıp para dağıtmıyoruz ama online ödeme alan üye işyerinin istediği banka, istediği ödeme kuruluşu, istediği alternatif ödeme yöntemi ya da yurt dışı ödeme yönteminden ödeme almasına bir tanecik entegrasyonla Gizem bunu sağlıyoruz.
Tek seferde entegre edebildiği bir şey.
Bir de şunu ekleyeyim. Bunun üzerine 20'den fazla da katma değerli servis var. Örneğin kart saklama gibi ki PCI DSS 1 lisansı gerekir. Cüzdan gibi, pazar yeri çözümü, linkli ödeme, QR kodla ödeme. Yani aslında online ödeme alan bir firmanın ödeme ile ilgili ne ihtiyacı varsa tamamı Craftgate'in içinde var. Bir one stop shop tanımı da buradan geliyor aslında. Tek noktadan hepsini bulduğum bir platform.
Süper. Peki yani Craftgate'i diğer çözümlerden farklı kılan şeyler nedir ve hani en çok rakiplerinizden geçiş yaptığınız ürünler hangileri?
Güzel soru.
Aslında Craftgate'i güçlü yapan sac ayağı diyorum. Üçlü bir sac ayağı var. Biz şimdi 32 kişiye doğru gidiyoruz. 30 kişi ekip, 2 kişi de dahil olacak. 32 kişilik deneyimli bir ekip var. Yani birinciye mutlaka ekip derim. Yıllardır ödeme sisteminde tecrübe kazanmış, kaliteli, güçlü bir ekip var. Birincisi bu. Zaten şirketi şirket yapan da ekip. Yani ekibi çıkardığında da boş bir etikete dönüşüyor. İkincisi de ürün ve teknoloji. İşte o da 2007'den bu yana 6. kez yapınca bir şeyi o best practice'ler topluluğu oluyor açıkçası. Açık ara sektördeki en iyi ürün. Bunun altında şöyle dolduruyorum. Bizim API'ler, paneller, uptime, test ortamı, her şey dışarıya açık. Rakiplere bile açık. Yani isteyen self-service girip A'dan Z'ye Craftgate'in bütün özelliğini deneyebiliyor. Üçüncüsü de en kritiklerden bir tanesi proaktif destek. Yani bir üye işyeri ödeme anında ya da herhangi bir anda bir soru ya da bir problem yaşıyorsa anında dakikalar içinde yazılımcılardan destek alıyor. Yani L1 ticket'tan değil de yazılımcıdan, ürünü geliştiren yazılımcıdan çok pahalı bir destektir. Dolayısıyla bu üçü bizi bence farklılaştırıyor. 2 yıldır eksponansiyel büyüyoruz. Senin de iyi bildiğin gibi <laughs> sıfır churn'la, hiç müşteri kaybetmeden. İlk yıl üzerimizden 527 milyon TL geçti. İkinci yıl 6 milyarı geçtik. Bu yıl 25-30 milyarı görürüz gibi görünüyor. Bu hockey stick growth denilen büyümeyi yakaladık. O da işte bu üçlü sac ayağının etkisiyle, yani ekip, ürün ve teknoloji ve proaktif hızlı destekle üye işyerlerimize para vererek çektiremeyeceğimiz videolar bizim adımıza <laughs> çekip yayınlıyorlar sağ olsunlar. O deneyimi, wow algısını yaratmak işte bu üçüyle birlikte oluyor.
Süper. Peki yurt dışına açılmak isteyen şirketlere de fayda sağlıyor musunuz?
Kesinlikle. Aslında burada biraz stratejiden de biz çok şeffaf bir şirketiz. Genelde stratejimizi de çok böyle dışarıya açık açık beyan ediyoruz ve o stratejilere de bağlı kalıyoruz. Bizim 3 basamaklı stratejimiz var. Birinci basamak local dominance. Yani bu sektörde, bu piyasada burayı domine etmek istiyoruz ki Türkiye'de geçen yıl 1 trilyon lira e-ticaret hacmi var ve biz 6 milyar yaptığımızda %0,6'dayız. Yani Türkiye hala çok büyük bir pazar. İkincisi, senin sorunun cevabı, cross border transaction yapan. Yani Türkiye'den yurt dışına satan halihazırda bir sürü üye işyerimiz var, müşterimiz var. Örneğin Almanya'ya satacaksa Stripe, PayPal, Klarna'ya ihtiyacı olacak. Hollanda'ya satacaksa iDEAL, İsviçre'ye satacaksa başka bir yöntem, İngiltere'ye satacaksa ClearPay. Biz aslında yaklaşık 10 civarı ödeme yöntemini, ki hızlıca aklıma gelenleri sayayım: Stripe, PayPal, Alipay, Klarna, Braintree, Afterpay, Payoneer gibi ödeme yöntemlerini.
Bunları çok kısa sürede entegre ettiniz bu arada.
Evet.
<laughs>
Zaten güçlü bir ekip olunca ve domaine hakim, tecrübeli bir ekip olunca en iyi bildiği işi yapan bir ekip. Dolayısıyla çok hızlı bunları entegre ediyoruz. İşte o üye iş yerine, Türkiye'den yurt dışına satan üye iş yerine de şunu söyleme avantajımız oluyor. Sen bunları tek tek entegre etmek yerine git finansal anlaşmanı yap hangisiyle çalışmak istiyorsan. Ben one stop olarak sana bunları da sunuyorum. Bir sonraki aşamada expansion, yani bu üç basamaktan sonuncusu da yurt dışı olacak.
Ya peki hani Herhangi bir pazarda işte ödeme almak istediği bir ödeme sistemi var ama sizde yok. Ne kadar sürüyor gerçekten entegre etmeniz?
Güzel soru bu da. Burada zaten case bazlı gidiyoruz. Yani halihazırdaki müşterilerimizden bazıları Kazakistan, Azerbaycan ya da başka ülkelere açılmak istiyor. Oradaki ödeme oyuncuları biz de araştırıyoruz, onlar da araştırıyorlar. Bizim genelde entegrasyonumuz yani 1-2 günle bir haftayı geçmiyor. Eğer hakikaten sağlam bir ödeme altyapısıysa, API'leri, panelleri, test ortamı dışarı açıksa yani bir gün, iki günü geçmiyor. Biraz daha teferruatlıysa bir haftayı bulabiliyor. Genelde tıkayan biz olmuyoruz. Yani biz orada önden hazır ediyoruz. Hep genelde firmaları bekliyoruz süreçlerin oturmasını. Burada işte o win-win dediğimiz, yani biz bunu ücretsiz geliştiriyoruz. Çünkü ben Türkiye'den yurt dışına satan, e-ihracat yapan firmaları bu anlamda destekliyoruz yani açıkçası ücret almadan. Ama onların büyümesi bizim de büyümemiz anlamına geldiği için ve Craftgate'in ürünü zenginleştirdiği için biz bunu entegre etmeye zaten gönüllü oluyoruz.
Peki sizin özellikle hedeflediğiniz pazarlar var mı şu an globalde?
Var. Bu aralar biraz araştırıyoruz aslında. Ben olaya tersten bakıyorum Gizem. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Almanya'dan bir girişimci geldi Türkiye'ye ve Türkiye'de bir Payment Gateway, Payment Orchestration aracı yazacak. Tabii yani coğrafyayı bilmiyor, kültürü bilmiyor, rekabeti, pazarı bilmiyor. Aynısı benim için geçerli. Ben yurt dışına gittiğimde bunları bilmiyorum. Dolayısıyla taş yerinde ağır. Burada dörtlü bir gene stratejiden bahsedeyim. Dört basamaklı bir adımımız var. Birinci basamak, biz hangi ülkeye açılacaksak buraları bilen bir danışmanlarla çalışmalıyız. Biriyle anlaştık şu anda. Birinci aşamada gelip bizi A'dan Z'ye analiz edecekler. Ürünü, teknolojiyi, hayali, vizyonu, ne yapmak istediğimizi. İkincisi bizim belirlediğimiz coğrafyalar var. Yani kabaca 5-6 coğrafyadan UK Zone, Eurozone, işte CIS, GCC gibi bölgelerden birkaçını belirledik. Onlarda birkaç da ülke belirledik. Onları araştırıp Payment Landscape'e bakacaklar. Yani işte oyuncular kim, rekabet kim, biz orada nasıl farklılaşacağız? Son olarak go-to-market strateji ne olacak? Satın alma mı yapacağız? Ortaklık mı yapacağız? Partnerlik mi yapacağız biriyle? Ofis mi açacağız? Yerel insanlar mı hire edeceğiz? Son olarak da o bölgeden bir yatırımcıyı dahil etmek gibi bir dört basamaklı yol haritamız var. Şu an marketleri araştırma aşamasındayız daha.
Peki yani 4-5 yıllık planlarınızda neler, neler var? Hedefiniz nedir? <laughs>
Ya bunu şöyle söylemek lazım. Biz neden aslında bu yola girdik? Biraz oradan başlayayım. Biliyorsun öncesinde servis işi yapıyorduk ve servis işinde inanılmaz gelir elde ettiğimiz çok karlı bir şirketi bırakarak girişimci olduk. Bu delilik yani, hani attan inip eşeğe binmek değil tavuğa binmek gibi oluyor bizimkisi. Kan ter gözyaşı yani ürün çok çetrefilli bir serüven. Neden bunu yaptık dersen hayalimizde ben 5 yıl 10 yıl sonra servis işine dönebilirim. Yani bir başka şirkete teknolojik ürünler geliştirebilirim ama 5 yıl 10 yıl sonra ürün geliştirecek enerjim olmayabilir veya market ona uygun olmayabilir. Hepimizin hayalinde Kendi ürünümüzü yapıp global bir marka yaratmak vardı. Geçmişte yani yer aldığımız bütün şirketler exit etti. Dolayısıyla bizim hayalimiz aslında global bir ödeme geçidi olmak. Yani Global Payment Hub'a dönüşmek. Yani onun başarısını, tatminini yaşamak istiyoruz. O bizi nereye götürürse, yani bu şirketler satın almak olabilir, IPO olabilir. Yani illa exit etmek değil buradaki bence çıktı. Yani biz satmak yerine bir şirketler satın alalım, <laughs> karlı şirket olalım, IPO yapalım. O da güzel bir yöntem.
Süper. Peki son olarak Craftgate'i kimler kullanabilir ve nasıl kullanabilir?
Online ödeme alan herhangi bir firma. Yani bizim portföye baktığında sigortacılık var, retail, online retail var, otel, seyahat, uçak var, instant delivery dediğimiz işte yemek servisi, market servisi olma. Yelpaze çok geniş. Tek bir kriter var. Online ödeme alıyor olması lazım üye işlerinin. Dolayısıyla B2B bir SaaS ürünü olarak online ödeme alan herhangi bir şirkete hizmet veriyoruz.
Nasıl sizi kullanacaklar?
Çok basit. Web sitemize girip kayıt olup başvuru yaptıklarında anında biz ulaşıyoruz zaten. İhtiyacı anlıyoruz. Çünkü yelpaze çok geniş olduğu için kart saklama mı kullanacak, cüzdan mı, pazar yeri mi, ona özel bir teklif çalışıp hızlı bir şekilde entegrasyon aşamasına geçiyoruz.
Harika. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.